Arkadaşlar yine Nish Auto'dayız. Yine günlerden Taunus dediğimiz bir gün. İşte ufak ufak başladık çalışmaya. Bunların hepsi değişecek, sökülecek. Ön takımı attık arkaya. Bunu kumlamaya götürüyoruz. Eller kirlenmeden abi hiçbir şey olmuyor. Mafyasın be kral. Bir sebebi var oğlum. Evet, Kartal'da en sevdiğimiz yere geldik. İlyas abinin garaja. Burç yaptıracağımız malzeme de bu. İlyas abi bunu yarış arabalarında falan kullanıyor. Bunları sökmemiz lazım. Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Ön takım bitmek üzere gibi. Pazartesi yeni bir hafta. Artık bitiririz. Şöyle göstereyim. Şunları güzelce temizledik. Amortisörümüzü takacağız. Gazın sertlik ayarlı. Bunlar Burton Power'ın yayları, iki yüz otuz dört pound spring rate'leri. Yani alçaltmaya müsait beş santim, eksi beş santim. Motorcraft alt rotülümüz, Delphi üst rotillerimiz. Ondan sonra buraları, bu plakayı falan boyadık. İşte diskler. Bunlar orijinali ilk başta ama biliyorsunuz Brembo kaliper aldım. İşte tamburları falan, kampanaları boyadık. Arka kollarımız. Bak eski alt rotilin şeyi, prospektüsü, torkları bile yazıyor, sıkma torkları. Çok iyi değil mi? Delphi'nin rot başları, rot kolu var. Yani Delphi olması güzel çünkü artık kalitesiz yan sanayi parçalar da üretiliyor. Bunlar gayet kaliteli. Burada eski parçalarımız var. Bu kaliperleri kullanacağız şimdi. Ama sonra diğer projemizde Brembo. Poyralarımız burada. Bunları temizleyip takacağız. Arka yaylarımız şöyle arka kollarımızın üzerine geliyor. Şöyle göstereyim. Bunlara burç yaptırdık. İlyas abi yaptı. Şöyle bunlar da arka yaylarımız beş santim indireceğini ümit ediyoruz. Şimdi en kritik şey diferansiyel. Bu bir üç English Axle dedikleri dandik e, dingil. Buna kilit falan olmuyor. Oluyor da çok pahalı, az bulunuyor. Ben iki nokta üçlerden ya da iki litrelerden de bazına çıkan Atlas diferansiyeli takacağım. Bu arka karpuzu tam yuvarlak olanlardan. Ona kilit tabii takacağız. Ama şimdilik bir yürüsün, bunu kullanırız. Bir boyarız tabii ki. Şanzımanımız beş ileri, şaftımız orada. Gördüğünüz gibi devam. Geç olsun güç <laughs> olmasın diyoruz. Keyifli. Bittiği zaman çok daha keyifli olacak. Heyecanla bekliyoruz. Sizden çok daha heyecanlıyım, merak etmeyin.
Şimdilik böyle bunlar yürüsün. Bundan sonra zaten disk de büyüyecek. iki yüz seksen olacak. Kaliper zaten o Brembo'lar. Ama şimdi böyle bir bir vakit kullanayım da ne zaman olacağı belli değil. Bunlar dolu diskler. Isınır hemen. Ortaya çıkmaya başladı İlyas abi.
Evet, güzel oldu yani.
Değil mi?
Sevecen oldu.
Aynen.
Şeker gibi.
Vallahi şimdi yayları falan da takınca
Yayları kırmızı yapacağız mı? Böyle, böyle mi?
ya fark etmez. Siyah siyah da olur. Yani kırmızı da olur ama şimdi yani siyah iyidir.
Sırıtmasın yani.
Zaten pislenecek. Bir de onu statiğe metatiğe düzgün boyamak lazım ki fabrikasyon dursun.
Güzel olsun.
Yayımızı takmaya sıra geldi. Gene de bayağı büyük duruyor, uzun duruyor. Mercedes'in O E M şeyi mi bu?
Evet.
İyi, güzel.
Yakıştı ama sana.
Yakıştı valla.
<laughs> Getir.
<laughs> Senin araba da bitince zaten geçen O M altı yüz altıyı senin motoru paylaştım. O abi kaç beygir olacak bilmem ne. Şimdi biz bunları, orijinalleri bu. Buna göre şu kaster kol bulucu diye geçer. Bunu deleceğiz. Evet, kaster kol burçlarını da yaptık. Şimdi ne kaldı? Viraj demirlerimiz kaldı. Şöyle viraj demirlerimizi, yani o kaster kol burçlarını buraya koyacağız. Şu araya. Sonra da buradan buraya viraj demiri ve ön takım tamamlanacak. Evet arkadaşlar, yeni bir sanayi günü daha, artık son aşama. E, dingilimizi boyayacağız. Şaftımızı boyayacağız. Ön takımın ufak tefek eksiklerini tamamlayacağız. Yükleyeceğiz. Nish Auto'ya götüreceğiz. Hemen oradan İzmit'e döşemeye. Şöyle son update'i vereyim. Kolay gelsin İlyas abi.
Şimdi bu <laughs> evet.
Kolaysa başına gelsin.
Bunu tabii böyle temizledik ama yüzde doksan bunu değiştireceğim. Bu çünkü bir üçün dingili. Böyle bir temizlik boyası atacağız. Çok böyle bunu kumlamadık yani, elektrostatiğe vermedik. Ön takımı da göstereyim. Ön takımımızda bunlar arka kollar, bunları takarız. Ön takım hazır. Bir tek viraj demirini bağlayacağız. Şunları zaten geçen hafta yapmıştık. Bu hazır zaten bu şekilde. Böyle. Evet arkadaşlar, yakıtımızı alıyoruz şu anda. Yükledik dingilimizi, ön takımımızı buradan Bakırköy'e, Nish Auto'ya. İnşallah kısa zamanda yürütüp döşemeleri takmaya götüreceğiz. Evet arkadaşlar, Nish Auto'ya geldik. Ustalar hatırladı mı artık bizi bilmiyorum ama hatırladın mı beni usta? Hatırladım. Bugün indiriyoruz Nish Auto'ya. İnşallah hızlıca bitireceğiz. Bu bölümden böyleydi. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Bizi takipte kalın. Görüşürüz.